Merhaba, Aralık ayı fon bültenimize hoş geldiniz. ABD Merkez Bankası Fed'in Aralık ayında faiz indirimi yapacağı beklentilerinin güçlenmesi küresel risk iştahını desteklemekte. Ancak yıl sonuna yaklaşılırken ABD'de veri akışının hızlanması ve jeopolitik gelişmeler piyasalarda oynaklık yaratma potansiyeli taşıyor. Yurt içinde dezenflasyon ile TCMB'nin Aralık ayında faiz indirimlerine devam edeceği öngörüsü yurt içi tahvil piyasalarına ilgiyi artırıcı unsurlar. Hisse senedi piyasalarında şirketlerin bilanço görünümlerinin 2026 yılında iyileşeceği beklentisi orta vadeli pozisyonlar açısından destekleyici görünmekte. Bu gelişmeler ışığında yatırımcılarımıza 3 farklı fon dağılımı öneriyoruz. Düşük riskli fon dağılımı %60 Robofon temkinli değişken fon, %30 özel sektör borçlanma araçları TL fonu, %5 borçlanma araçları TL fonu ve %5 altın fonundan. Orta riskli fon dağılımı %30 Robofon temkinli değişken fon, %25 yerli hisse senedi TL fonu, %20 özel sektör borçlanma araçları TL fonu, %15 borçlanma araçları TL fonu ve %10 altın fonundan. Yüksek riskli fon dağılımı ise %60 yerli hisse senedi TL fonu, %15 Robofon temkinli değişken fon, %10 özel sektör borçlanma araçları TL fonu, %10 altın fonu ve %5 borçlanma araçları TL fonundan oluşmaktadır. Detaylı bilgi için web sitemizden yatırım fonları bültenimizi inceleyebilirsiniz. Yeni yılda görüşmek üzere. Mutlu yıllar dileriz.